Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Çok şükür arkadaşlar. Bugün kayınvalidemlerdeyiz. Dün annemlerdeydik biliyorsunuz. En son söylemiştim ikindine doğru buraya geleceğimizi. Saat 5 gibi buraya geldik. Bugün de buradayız. Nasip kısmet olursa akşam üstüne doğru evimize gideceğiz. Bu videoyu da muhtemel akşam paylaşacağım sizlerle eve gittikten sonra. Bakayım çekebilirsem yani devamını. İnşallah bugün paylaşabilirim. Çünkü kanalımın açılması lazım. Bakalım da açılacak mı? Yani meçhulde ama olsun. Şimdi evleri falan süpürdüm. Bulaşığı yıkadım. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı bulaşığını yıkadım. Kayınvalidemler dışarıda işler var bahçede. Şey yapıyorlar. Bahçeye taş yapıyorlar. Bahçeye kilitli taş. Onlar bahçede uğraşıyorlar. Ben de bir soluklanmaya oturdum şöyle dinlenmeye. Evleri falan süpürdüm. Mutfağı toparladım. Ondan sonra da oturdum arkadaşlar. Dün çok güzel geçmişti günümüz. Tabii ki bugün de güzel geçiyor. Köyü seviyorum ben. Hani böyle gelip gitmeyi seviyorum. Ama evimi de özlemiyor değilim. Evimi gerçekten çok özlüyorum böyle bir yere gidince. Yani bilmiyorum herkes mi öyle ama. Kombinim de yine aynı. Aynı niye diye sormayın çünkü köye gelirken hani çok bir kıyafet getirmiyorum. Çocuklara getiriyorum, kendime, ondan sonra eşime derken bir sürü poşet oluyor çamaşır. Artık dün giydiklerimi giydim bugün de. Böylelikle güne başladık. Sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Kamera umarım güzel çekiyordur. Öyle arkadaşlar. Dün telefonun markasını soranlar olmuş. Daha ben yorumlara dönüş yapamadım. Çünkü burada internetim yok. Eşimin telefonuna bağlanıyorum 5 dakika. Ondan sonra da hemen bir girip bakıyorum hani kötü bir yorum gelebilir diye. Tabii ki sizlerin yorumlarını da hemen üstten gözden geçiriyorum ama evime gidince inşallah gece hepsini cevaplayacağım. Orada telefonun markasını filanlar soranlar olmuş. Hani iyi çektiğini söyleyenler olmuş. Telefon bilmiyorum burada da reklama girer mi? Hani Instagram'da öyle bir sıkıntı var ya, reklam yazmaları gerekiyor. Bilmiyorum ama telefonum Redmi 13 Pro sanırım. Evet öyle. Eve gidince kutusunda gösterebilirim isteyenler olursa bir dahaki seferde. Bir dahaki videolarımda. Hani şeyde duruyordu vestiyerin içinde. Eve gidince artık göstereyim diyorum sizlere. Çünkü bayağı soran oldu. Kalitesi iyi diyorlar. Diğer telefondan sonra bu telefon gerçekten iyi çekiyor. Öyle. Dün çok güzel geçti. Teyzeme doğum günü yaptık. Ben tabii ki başlık olarak öyle paylaşmak istemedim. Hani teyzeme doğum günü sürpriz tarzında. Çünkü o teyzemin hakkıydı. Yani öyle paylaşmak, öyle yazmak. Yani onun şeyiydi. O yapması lazımdı. Çünkü onun sürpriz doğum günüydü. Ben de başlığımı öyle koymadım. Normal bir şekilde başlık yazdım. Ama dün doğum günümüz vardı ve çok güzel geçti. Teyzem çok mutlu oldu. Ona moral ve motivasyon olsun istedik aslında biz.
Biraz şu aralar moral bozuk onun videolarından eğer izliyorsanız. Teyzemin YouTube kanalının adı Rabia'nın Hayatı. Bilmeyenler için söylüyorum. Biraz moral motivasyona ihtiyacı vardı. Onun için Emoş, yani kızı Emoş şey yapalım dedi. Doğum günü organizasyon etti. Hazırlıklarımızı yaptık. Güzelce doğum gününü kutladık arkadaşlar. Güzel oldu. Yani güzel geçti. Akşama kadar birlikte oturduk, yedik, içtik, eğlendik. Güzeldi yani. Teyzem inşallah uzun, sağlıklı ömürler verir Rabbim. Uzun uzun, sağlıklı evlatlarıyla ve bizlerle beraber. Birlik ve beraberlik içinde inşallah uzun süreler yaşar gider. Öyle canlarım, ne diyeceğimi de bilemiyorum. Ya gözüm dışarı takılıyor hep bakarken de, bir de elimden yüzümden oynuyorum ya. Onun için de herkes diyor ki sürekli elinle yüzünle oynuyorsun. Ya da dışarı bakıyorsun gibi şey yapıyorlar ama bu alışkanlık mı olmuş, huy mu olmuş bilemiyorum. Elim ayağım benim normalde de durmaz zaten. İlla ki ya bir iş yapacağım ya bir ne bileyim elimde bir iş olacak. El işi tarzında ya da ne bileyim ayakta bir iş yapacağım, bir mutfak tarzı, etraf tarzı. Elim hep böyle. Elim hiç yerinde durmaz yani. Kıpır kıpır dururum böyle. Öyle. O zaman canlarım bu videomuzun devamını muhtemelen evde çekerim, bilmiyorum. Çünkü burada kayınvalidemler istemiyorlar videoya falan çıkmak. Onlar sevmiyorlar böyle şeyleri. O yüzden onların kararına saygı duyuyoruz ve hiç kimseyi çekmiyoruz. İsteyenler tabii ki de isteyenleri çekerim ama istemeyenleri hiçbir şekilde zorlamam. Çünkü o da onların hani hakkı yani. İstememek. Kimse çıkmak istemiyor. O yüzden burada video çekmiyorum ben. Öyle sadece şimdi otururken şöyle çekmek istedim. Öyle arkadaşlar. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Arkadaşlar biz şöyle yemek yapımına başladık. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sadece böyle kısa kısa kesit kesit. Şöyle makarna salatası yapmaya başladık. Yemeğin yanına yapıyoruz aslında. Çay saati gibi değil ama canımız bunu istedi. Yemeğin yanına pilav yapmayalım dedik. Şöyle garnitürlerini de kendimiz haşladık bu arada. Bezelye buzlukta vardı. Kayınvalidem buzluğa atmış. Havucu da zaten evde oluyor. Patates de vardı. Hepsini ayrı ayrı tencerelerde haşladık. Birleştirdik. İçine salatalık turşusu doğradık. Yoğurt koyduk. Mayonez koyduk. Tuz koyduk. Bu kadar. Garnitürümüz de böylelikle hazır oldu arkadaşlar. Yoğurt biraz ekşimsi ama yine de güzel. Bir de fırın yemeğini göstereyim. Şöyle. Bir de fırın yemeği yaptık arkadaşlar. Tavuklu patates yemeği. Bir de şöyle turplarımızı doğradık. Salata yapmadık. Turşu koyacağız. Turp. Zaten patates salatası da bir salata. Öyle arkadaşlar. Bugünlük de böyle, bize afiyet olsun o zaman. Sonra görüşmek üzere.
Bize geldik şöyle mutfağıma girdim. Orada ancak video çekebildim. Söylediğim gibi kayınvalidem orada çok fazla video çekmiyorum onlar istemedikleri için. Evimize geldik. Az önce saat şu an 6:30. Videomu yetiştirmek için de hızlıca çekip atmam lazım ve yine hala aynı kıyafetlerim. İçeri az önce girdik. Şöyle sütlerimizi getirdik. Zeynep Nisa annemlerden süt alıyoruz. Onları pişiriyoruz. O içiyor. Ona şimdi geldim hemen bir süt pişirdim. Şöyle size göstereyim. Şu sütü geçen gittiğimizde annem çocuklara pişirmişti. Zeynep içsin diye. Ondan sonra da o gün Zeynep birazını içti. Geri kalan da kalmıştı. Gelirken onu da getirdik. Ondan sonra da şöyle şunlar da ne diye sorarsanız bunlar Zeynep Nisa'ya bir süt yaptım verdim. O çünkü acıktı gelirken. Sütün içine ne katıyorum onu da söyleyeyim. Belki kilo alamayan çocuklar vardır. Anneleri benim gibi stresli ve evhamlıdır. Onlara fikir olur. Bir dakika kapıyı açayım. Geldim Yusuf. Gel anneciğim. Tamam hadi kapımızı kapat hızlıca gel. Yusuf ve eşim hala arabadaki eşyalarımızı getiriyor, çantalarımızı. Söylediğim gibi kilo alamayan bebekler için neler kullanıyorum onu söyleyecektim. Video çekiyorum Yusufcuğum. <laughs> Arkadaşlar biz Zeynep Nisa çok zayıf olduğu için onu doktora götürüp getiriyoruz.
Ne?
Doktor da hani kilo sınırının altında olduğunu söylüyor ve bize mama başladı. Bir gün bir videomda mamalarını da gösteririm size. Kilo alması için. Bir ay önce başladı ama mamalar bize pek etki etmedi. 300 gram kadar bir şey almış. Çok az. Doktor da bunun daha çok alması gerektiğini söyledi. Kilosunun baya baya altında. Ben de şimdi şöyle yapıyorum. Sütüne şunları karıştırıyorum. Birazdan. Bak babam mı?
Ben geldim.
Hoş geldin. Ben de hem video çekiyorum hem de süt süzüyorum. Vallahi ne dediğimi de unuttum. Sütleri yapacağım. Niye öyle bakıyorsunuz? Yusuf geliyor inceliyor, sen geliyorsun inceliyorsun.
Bak sen.
<laughs> Utanıyorum. İçeri gidin lütfen.
Başlamadım da.
Başladım çekiyorum da. Siz öyle bakınca utandım. Hadi git. Yusuf sen de git.
Bana bir su getir de öyle gideyim.
Yusuf şu, dur bir dakika bekle.
Tamam.
Bir dakika. Bir dakika. Al Yusuf babanın şeyi götürüyor. Al. Hem Zeynoş'un yanında da otur da Zeynoş gelmesin. Şimdi tripodunu oynar da düşür. Bundan içelim. Şöyle şunları çıkartayım.
Baba telefon şarj oluyor anne.
Şarj oluyor mu?
Hı hı.
Olur annem. Anneannenin yok mu şarj makinesi bozuk değil.
Anne. Anne dakikası da 2 yapmış.
Dakikasında iki hızlı bir şey değil ki.
Ya anne ya. Şu kalıp şarj aldırmıyor ki buna. Ben ondan çıkartıyorum bunu.
Kalıbını çıkar o zaman, öyle kullan. Bir tane bakalım şarjı yine hızlı mı bitecek? Yavaş mı bitecek?
Şarj ol. Anne, doldurma yerinde sıkıntı var diyor.
Karıştırsam mı ki o sütle hamuru? Bunlar da ekşi olur. Tamam annem uğraşma, birazdan sonra o yap. Bak şimdi bırak elleme. Sen sürekli ellediğin için bozuluyor olabilir mi? Elleme şimdi.
Anne.
Koy biraz bir şarjı da olsun. Bir kullan ona göre. Gerekirse yaptırırız bozuksa.
Yok, bozuk değil.
Vallahi karıştırıyorum.
Şarjı oluyor da.
Yusuf'cum cipsini alıp içeride yer misin anneciğim? Kıtır kıtır lütfen ses geliyor. Hadi aşkım. Telefonu bırak. Bırak telefonu. Tamam o dokunma ona.
Hı.
Tamam ben yapıyorum. Yürü geç kapıyı kapat, televizyon sesi gelmesin. Hadi.
Anne bir şey olmaz.
Tamam. Kapıyı kapat, televizyon sesi gelmesin. Ben onu takarım şarja. Yusuf televizyonun sesi geliyor annem, kapatır mısın? Arkadaşlar içeri gittim geldim bir. Sütümü süzüyorum şimdi. Şunu da süzüyorum. Un eleğiyle. Bundan da güzel süzülüyor. Bu arada niye böyle iyi göstermiyor ki kameram benim? Daha mı yakınlaştırmam gerekiyor acaba? Şöyle yakınlaştırayım. O zaman da iyi çekmez. Zaten pek bir ayarı yok arkadaşlar. Yamuk mu çekiyor ne çekiyor bilemiyorum. Şöyle iki taneye bölüyorum. Bir tane de ayrı tencerede pişiriyorum. Bunlar aslında dolu dolu olsa 5 kilo, 5 kilo da o alıyor ama doldurduğum zaman bu sefer şey yapıyor, taşma yapıyor. Acaba hep bunlara yapsam ki? Başında duruyorum gerçi. Bir yere gitmem. Şimdi bunların başında oturuyorum. Bunları pişiriyorum. Ben aşağı falan indiğim zaman da eşim bakıyor sütlere. Şunu da süzelim gerekirse ya. Zaten doldu. Ekstra bir daha çıkarmayayım tencere. Şuna biraz daha süzelim.
Tamam, şimdi bunları koyacağım arkadaşlar ocağa. Ondan sonra pişireceğim sütlerimi. Vallahi yansıma yapıyor, ışıkma mı yapıyor, ne yapıyor ben bilemedim. Şunları koyalım bir pişsin. Bulaşık makinemi falan da bir çalıştırayım arkadaşlar. Giderken unutmuşum. Gitmeden önce birkaç tane bardak vardı. Kahvaltı bulaşığı. Birkaç tane de tabak vardı. Temiz temiz koydum ama yine de kalmış yani. Unutup gitmişim onu. Şunu da koyalım. Unutmuşum sütleri, şeyleri, tencereleri. Ondan sonra da öyle. Ne diyordum arkadaşlar? Şunu anlatıyordum. Kapı çalınca unuttum. Şundan veriyorum sütüne. Şöyle görüyor musunuz bilmem. Tabii ki bu marka falan olması önemli değil de. Bu şey iğde tozu, iğdenin çekirdeği ve kendisinin tozu karışımı. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama bu şekilde. Bu çocukları çok kilo aldırmış ve kemik gelişimine faydası varmış. Bakalım bundan denedik. Şimdi sütünün içine bir tatlı kaşığı bundan koyuyorum. 200 gram sütün içine. Yani sütü de çok vermek istemiyorum çünkü süt çok şey yapıyor. Demir eksikliği yapıyor, bir de iştahsızlık yapıyor. Sütü çok vermek istemiyorum. O yüzden 200 gram sütün içine bir tatlı kaşığı bundan, bir tatlı kaşığı bundan kullanıyorum. Bu da pekmez gibi bir şey. Yani keçi boynuzu pekmezi. Neydi içindeki? Keçi boynuzu pekmezi, elma suyu, siyah üzüm pekmezi, dut pekmezi var bunun içinde. Bu da normal pekmez karışımı. Yani üzüm pekmezi, dut pekmezi filan karışımı gibi. Bundan veriyorum iştah açılsın diye. Bir de şöyle doğal zeytinyağımız var. Arka kapağı da açıkmış. Vallahi da döküyorduk. Bir de şöyle bir tatlı kaşığı da zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı aslında çok önemliymiş. Çocuk gelişimi için günlük mutlaka bir tatlı kaşığı çocuklara verilmesi gerekiyormuş. Ben bunları araştırıyorum. Çok araştırıyorum. Çok yerde de gördüm. Bundan veriyorum. Ondan sonra sütün içine bunları karıştırıyorum. 200 milim de süt. Çalkalıyorum. Birazcık da su karıştırıyorum, veriyorum. Bunlarla bakalım kilo alacak mı? Eğer ki faydası olursa sizlere de söylemek isterim ama şu yani kesin faydalı bir şey. Bunu hepiniz duymuşsunuzdur. Bu toz. Bu hani marka falan önemli değil. Kendiniz de yapabiliyorsunuz. İğdeyi alıyorsunuz. Değirmene götürüyorsunuz. Değirmende çekip bu hale getiriyorlar. Yani bu organik her yerde satılır. Marka önemli değil. Şunu da marka önemli değil aslında. Bu da dut pekmezi. Üzüm pekmezi, dut pekmezi, keçi boynuzu pekmezi yani karışım gibi bir şey. Bunu da marka önemli değil. Bu da her yerde bulunur. Öyle bunu karıştırdım. Zeynep Nisa'ya verdim. Şimdi sütlerimi koydum. Bunları toparlayacağım şuraları. Şöyle bir de Peynir gibi bir şey getirdim arkadaşlar annemgilden. Annem yapmış peyniri. Biz 3 bidon süt alacaktık aslında. Ama bir bidon ekşimiş. Geceden kaldığı için. Annem de onu ekşidiği zaman peynir yapar. Bu peynirden yapar. Kestirme deriz biz buna. Peynir mayası falan atmadan sadece kaynatırsın. Ondan sonra bu şekil olur. Süzersin. Annem de 5 litrelik süt de dedi ki onu da götür peynir yap dedi. Ben de bizimkiler yemez dedim. Az bir şey olsa yeter dedim. O da evinde varmış. Bunu sana vereyim. Onu da ben yapayım dedi. Onu da öylelikle getirdik geldik. Öyle arkadaşlar şuralar biraz dağınık. Çünkü çamaşırlarımız var, çantalarımız var. Kış günü köye gitmeyi gerçekten sevmiyorum. Çünkü giderken 3-4 tane çantamız oluyor. Çocukların ayrı, benim ayrı, Zeynep Nisa'nın ayrı, eşimin ayrı. Şu an 4 tane çanta var. 4'ü de çıkarılacak. İçindekiler yıkanacak. Geri yerine yerleştirilecek. Bir sürü işim var yani. Şuralardan saçlarım görünüyor gibi hissediyorum. O yüzden kapatıyorum. Ne oldu Yusuf'cum? Annem oranın kapısını kapatırsan iyi olur. Çünkü televizyon sesi geliyor. Şeyin içine, telefonun içine. Hah, aferin. Ellerini güzelce yıka anneciğim. Sürekli başörtümden oynuyor diyorsunuz ya. Neden oynuyorum biliyor musunuz? Çünkü şuradan saçlarım çıkıyor. Görünmesin diye. Bone taksam da şuralarımdan saçlarım çıkıyor. Burada küçük küçük kısa kısa saçlarım var. Onlar buralardan çıkıyor arkadaşlar. O yüzden sürekli böyle yapıyorum. Yani bunun sürekli yazmanla oynuyor gibi bir şeyler yazılıyor ya. O yüzden söylemek istedim. Öyle size bir de şöyle sütlerimi göstereyim. Ne oldu Yusuf'cum? Yusuf video çekmeye benden heyecanlı arkadaşlar. Sürekli anne hadi video çek. Anne şunu şunu söyle. Anne böyle böyle yap diye bana sürekli video çekmem için beni teşvik ediyor. Benden heyecanlı yani. Gel bakalım buraya. Maşallahınızı alırız bebişime. Saç kesildi böyle. Yakışıklı bir oğlan oldu. Bebişim. Tamam mı annem? Hadi geç aşkım. Ben sütleri pişirip geliyorum.
Bye bye.
Hadi.
Hani bana bardak versene bana. Bardak su.
Vereyim. Orada var ya annem baban az önce içti ya. Huylu dur bekle. Vallahi kameram yamuk çekiyor. Bu tripodu birazdan eşim bir ayarlasın. Şöyle dursun da. Al annem. Sütler de taşmasın diye içine şimdi kepçe koyacağım. Kamerayı şöyle düzgün tutayım. Bir tanesine de şunu koyuyorum. İki tane ya. Bu da taşırmıyor. Aynı şey kepçe gibi. Birine bunu koyuyorum. Birisine de şu plastik olmaz da. Şöyle tahta kaşığı da koyunca da taşmıyor diyorlar ama yine taşıyor. Bunu da denedim ben daha önce de. Yine şöyle dursun. Arkadaşlar bugünlük videomuz böyle olsun. Biraz kısa oldu. Şöyle yapalım. Vallahi da yerleştiremiyorum. Bugünlük böyle olsun çünkü hemen dönüştürüp yetiştirmem lazım akşama.
İnşallah yarınki videomuzda daha farklı, daha güzel şeyler çekeriz. Günlük video atmaya özen gösteriyorum. Çünkü kanalımın açılması lazım ve etkileşimin düşmemesi gerekiyor. O yüzden kısa da olsa, günlük 10 dakikada olsa video atmaya çalışıyorum. Bu videom da biraz kısa oldu ama olsun canlarım. İnşallah yarınki videomuz daha iyi ve daha güzel, verimli olur. Bugünlük böyle. Ben şu sütlerin başında duracağım şimdi. Onları pişireceğim. Güzel bir de çay koyacağım. Çamaşırları yerleştireceğim. Çocuklarımı yıkayacağım. Hem Zeynep Nisa'yı hem Yusuf'u her köyden geldiğimde yıkarım. Güzelce çitilerim onları. Banyodan çıktıklarında ikisinde Yusuf'un teni beyaz olduğu için çok fazla kızarıyor. Zeyno da biraz teni açılıyor. Güzelce şimdi onları yıkarım. Üstlerini giydirir yatırırım. Benden bu kadar canlarım. O zaman kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.
Evet, güle güle arkadaşlar.